Herkese merhaba dostlar. Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün Battlepriest'ın CZ'de bir gün adlı videodayız. Bir gün takılacağız, normal sağda solda gezeceğiz. Bu videodan bir tane atmıştım. Daha önceden böyle bir günde neler yapıyoruz ediyoruz adlı. Bu öyle 10 saat 12 saat farm turu olmayacak. Normal bir günde oyunda neler yapıyorsam onları sizlere göstereceğim. Şöyle ben yine de üstümü sıfırlayacağım. Yani ben normal her gün üstümü sıfırlarım. Bunun farm turu olması gerekmiyor. Her gün gün sonunda böyle ne kadar 30, 40, 50 bile olsa ne kadar kastımı görebilmek isterim. O yüzden üzerimi ben bir sıfırlayacağım. Şöyle pot alalım biraz üzerimize. Başka da bir şey yok. Üzerimdeki coin'i bir bankaya atayım. 700, 7, 400 yapalım. Işınlama, mışınlama, RPR için falan para kalsın. Şimdi 3 tane Drakim'e gireceğiz. Dünden kalma. Dün 3 tane Drakim'e girmemiştim. Bu 3 tane Drakim'e ben gireyim diyeceğim de giremiyorum. Oo, nasıl yapacağız? Şöyle yapalım o zaman. Ben CZ'ye çıkayım. CZ'de biraz dolanayım. O sıra duruma göre güzel bir slot bulursam iptal ederim. Bulamazsam da Draki'ye girerim. Şükür. Sonunda bitti. 10 tane taşımızı aldık. Şimdi şuradan bir çıkalım. Evet, şu an arkadaşlar kırmaya başlayacağız. Hangisinden? Buradan mıydı? Shard attı. Shell attı. Cleaver attı. Tomahawk attı. Durat attı. Hadi be oğlum ya. 4 tane var. Dip. Dur, karıştı. Impact ayak. Son bir tane aga yine ya, bedavaya uğraştık. Aha, Hellbreaker aldık. Hatta 50 M aynen. 50 M ediyor bu Hellbreaker. Yani şunlar da işte çerçöp. Buradan da bir 1-2 M falan gelir. <laughs> 52 M para kasmış olur. Şu an arkadaşlar 3 kişi Bora farmlıyoruz. Bir tane Mithril göğüslük düştü. Pauldron göğüslük oluyor sanırım. Ya da donluk olması lazım. Bir tane iyi ve bir tane de şart vardı. Şu an burada bu şekilde farmlıyoruz 3 kişi. Bakalım bu Bora farmından kaç parayla veya ne kasarak ayrıldığımızı sizlere tekrardan gösteriyor olurum. Yani henüz 15-20 dakika falan geçmiştir herhalde. İkinci de drop'umuz böyle. Bir tane az önceki göğüslüktü. Şu anda donluk atmış oldu. Mithril göğüs ve donluk almış olduk drop olarak. Üçüncü drop'umuz da yine bana geldi tabii ki. Bu arada başka bir parti geldi. O yüzden salmak zorunda kaldık. Balrog'a geçtik. Balrog'da da şu an az önce şuradan alttan göstereyim. Bu üçüncü drop'umuz olmuş oldu. Dostlar farm bitiriyor şu an. Bir tane best düşürdük. Bir tane shard, bir tane II, bir tane IB düşürdük. Ekstra mithril var bir tane donluk. Bir tane de mithril göğüs. Bir tane dragon donluğumuz var. Şimdi bunları satması için arkadaşa vereceğiz. Kişi başına kadar düşer tam bilmiyorum ama ben zaten birazdan A2'de şu 3 parçanın ne kadardan satıldığını sizlere gösteririm. Ona göre az buçuk bir kişi başına kadar düşeceğini hesaplarız zaten. Pazardaki diğerlerine baktım. Mitriller 50'şer M'den hesapladık. Hatta şuradan şöyle bakayım. Satan varsa sizlere de göstereyim. Şu arkadaş mesela artı 6 koymuş.
Şu aynen 55'e 55 koymuş ama ben bunu 51 9 9'dan koyanını gördüm arkada pazarda. O yüzden 50'şerden saydık. Şunu da 25 hesapladık arkadaşlar. Arkada yine dediğim gibi daha ucuza koyan da var. Toplamda aşağı yukarı 120 falan para yapıyor. BES'tir, İB'dir, İİ'dir falan derken kişi başı ortalama 40-41 M gibi para düşecek. Boro ve Balrog farmından kişi başı 40-41 M gibi para alacağız. Şimdi ben Altar 2'ye geldim. Altar 2'de birazcık solo farm atmayı deneyeceğim. Troll farmından ayrıldım. Karakterimin üzerinde şöyle bayağı bir TS ile Magic Hammer birikti. Hemen hemen bir yarım saat 45 dakika falan gibi bir süre troll farmladım. Droplar kötü değildi. 21 tane TS 9 tane Magic Hammer aldım. Onları da böyle buraya koyalım. Dostlar şu an her yer dolu. Hiçbir yer bulamadım. Hatta Altar 1'e geçtim o yüzden. Bir AOF deneyeyim dedim. Bir tane bus alabildik. Troll'den çıktığımdan beri. Yani bir yarım saattir boş boş geziniyorumdur. SG'ler, troll, hob goblin, ağaç her yer dolu. En son bir A1'e gireyim dedim. Burada da her yer doluydu. Bir AOF'a bakalım derken bu şekilde denk getirdim slotu. Bir tane de bus almış oldum. Dolu dolu her yer dolu abi. AOF'a gittim. AOF'ta bir tane bus alabildim. Kendime şöyle göstereyim. Onu zaten sizlere gösterdim. Ardından sürekli karosu geliyor, humanı geliyor, karosu geliyor, humanı geliyor derken çıktım tekrar bir diğer slotlara bakayım dedim. SG'ye denk getirdim. Böyle bir 20 dakikadır falan veya 20-25 dakika arası bir süredir stone golem farmlıyorum. Üstüm doldu. Ya dolmadı da CR geldi daha doğrusu öyle söyleyelim. CVSC de bitti. Sırf CR saati geldiği için CVSC basmak istemedim. Şu slotları da keseyim. Ondan sonra üzerimdeki çöpleri falan bir satmaya gidelim. Şuradan şöyle şunu da kestik ve tohumumuzu atamadık. Ya da şöyle yapalım. Buff silip atalım. Şuradan gelelim şimdi. Şunları satalım bakalım kaç para gelecek. 6 tane Magic Hammer, 5 tane TSS aldım. Bir tane busumuz var. Busu OFF'tan aldım dediğim gibi. Bunları koyalım. 200k yakın para verdi. Şunlardan bakalım kaç para gelecek. 4 tane de mastodon var. İşte bu gezmemle alakalı. Sol tarafa giderken böyle geçerken 4 tane mastodon falan kesmiştim. Öyle gelmişti. Yani kasılmıyor şu an arkadaşlar. Cidden çok kalabalık. Bunun iki sebebi var tahminimce. Birisi pazar günü olması. İkincisi de ranklar sıfırlandı. İnsanlar NP kasıp derece yapmak istiyorlar. İkincisi de o yani. Şöyle RP'imi de yapayım. Karakterin üzerinde 10M'e yakın nakitimiz birikmiş durumda. Şu busu da şöyle şuraya koydum mu? Şimdi Bestant'a gidelim. Ufak bir şeye değinmek istiyorum. Bu en son attığım videonun altında gelen yorumlardan şöyle bir şey gördüm. Yani biz nasıl inanalım? İşte en son attığım videoda ben greed farm diyordum arkadaşlar. Greed farm yapıyordum. O zaten bu server'a geldiğimden beri bir kere başıma gelen bir şey benim. O da o videoda şans eseri denk geldi. Öyle videoya yer verdim.
Bazı arkadaşlar şey söylüyor, yani biz nasıl inanalım işte farm attığına, o kadar saatte, o kadar saat oynadığına veya o kadar saatte öyle bir 100 M 200 M neyse para kas, nasıl inanalım diye. Her videoda açıklama veya yorumlar kısmına Twitch kanalımın linkini bırakıyorum. Yani oradan girip geçmiş yayınları görebilirsiniz. Orada greed kastım, envy kastım anda yine canlı yayında olmuş bir an. Zaten Twitch'ten takip eden arkadaşlar biliyorlardır ama hani sadece YouTube'da videodan video izleyen insanlar için söylüyorum. Yani ben genelde attığım 10 saat, 12 saat, 20 saat ne video atıyorsam hepsini canlı yayında farmlıyorum. Ben canlı yayın dışında farm atan bir insan değilim. Yani aklınıza takılan bir şey olur, inanmıyorsunuzdur vesaire. Açıklama veya yorumlar kısmına Twitch kanalımın linkini bırakıyorum. Oradan linke tıklayarak geçmiş videolardan, yani geçmiş yayınlardan izleyerek haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 40 geçiyor. Geç tıkladık. İnşallah alır bizi. Şöyle tıklayalım. 750'ni tıkladım yani sohbete muhabbete daldık. CR'ye de belki giremeyebiliriz. 750'ni tıkladım çünkü. Bakalım JR'ye girebilirsek sonucunu sizlere gösteririm. Umarım bu JR'yi de kazanırız eğer girebilirsek. Ben böyle yavaştan CZ'ye geçeceğim şu an. Aoş'ta moş'ta bekleyeceğim. Normalde öyle bir düşüncem yoktu ama şu an beni içeri almayabilir. O yüzden Aoş'ta bekleyeyim ki olur da içeri giremezsem direkt Aoş slotundan buz kasarak o JR açığını kapatmaya çalışırız. Tamam, JR aldı. Partimize bakalım. Warrior ağırlıklı bir parti. Bir tane Mage var. Bir tane de Rogue'miz var sanırım. İki tane Rogue oldu. Bakalım, iyi, en azından girebildik. Umarım kazanabiliriz de. Bakalım JR'nin sonu nasıl bir dropla ayrılacağız. Dostlar dakika 38'de Deva'ya yeni iniyoruz. Bunun sebebi Mage. Mage AFK'ydı baştan sona kadar. Şu an atak veriyoruz. Deva'da sıra bende, onu söyleyeyim. Ve evet, şu an drop'umuz geliyor. Silver bar kıtladık. Temizinden bir 10 M'de JR'den kazanmış oldum. JR'mizi de bu şekilde kazanmış olduk. Silver bar üstüne 2 tane Silver gem ve bir tane bilek gem alarak JR'yi kapattık bu akşam. Arkadaşlar JR'den çıktım. Böyle geldik, birazcık bahçe farm yaptık. Şöyle üzerime bir tane vraş taşı geldi. Ondan sonra burada greed ve Envy'nin boş olduğunu fark edip böyle bir tur dönebildiğimiz kadar dönelim. Dönemediğimiz zaman da burada Bora Balrog farm yaparız diye düşündük. Şöyle ilk Envy'yi kestiğimizde bir şey atmadı. Şu an grid'i kesiyoruz, ölmek üzere. Bakalım bir drop verecek mi? Ve öyle artık lan. Iron Bow attı. İyi bir alabildik. Şimdi tekrar Balrog'a döndük. Yani böyle Balrog, Boro, ne bileyim arada denk geldikçe de greed, Envy tarzı karışık bir farm atıyoruz şu an. Şuradan göstereyim. Armor Pet sattı. Bir an göğüslük aldık sandım ama <laughs> yine donluk aldık. Bu da 4 kişilik bir pay. Aynı şekilde bir tane Dragon donluk aldık. Henüz başka greed Envy kesemedik. Orada başkaları şu an geldi zaten sahipleri. Öyle biz az önce bir boşluk yakalamıştık. Bir tur deneyelim dedik yani. Normalde şu anki farmımız greed Envy falan değil.
Daha çok Bora Balrog kesmeye yönelik. İlk payımızı aldık. O da Dragon Donluk olmuş oldu. Balrog farmı yapıyorduk bizim şu arka tarlada. Tovuna düştük. Tovuna düştükten sonra böyle tekrar slota giderken Envy'nin boş olduğunu gördük. Ve kesince de bir tane Envy taşı üstüne de buz attı. Şu anda grid'i kesmeye başladık. Yani ölme ölme ölme. Bu grid çok sıkıntı. Yani çok defa lan vuruyor. Hele böyle çiftlerse miflerse bu mobun 10.000 damage attığını gördüm. Direkt tek yedim. 9900 damage vurdu. Direkt tek yemiştim böyle. Yani o yüzden birazcık sıkıntılı bir mob. Bu mobun birazcık daha canı insin. Ölmesine doğru drop atacak mı atmayacak mı sizlere gösteririm. Evet, şu an öldü. Bir tane daha Avarice attı. Çok verimli bir slot olmuş oldu. 8M üstüne buz 10M, ondan sonra kesiyorsun grid'i, o da bir 10M. Yani şurada 2 dakikada 5 dakikada 20 M'lik bir pay almış olduk. Hazır boş olduğunu fark edince şu diğer envy'lere de bir bakalım bakalım. Onlar da ayaktaysa onları da bir tur keseriz. Evet, şu an envy de ayakta gözüküyor. Bakalım inşallah bu envy artı grid de az önceki kadar bol drop bırakır bizlere. Düşüyor düşüyor. Ver oğlum drop'u. Vermedi. İnşallah grid'den alırız. Geliyor taş geliyor taş geliyor. Şart attı. Bakalım ileri doğru devam edelim. Umarım biraz daha böyle grid envy taş farmlayıp kişi başı böyle bir tane iki tane falan taş düşecek şekilde grid artı envy farmlayabiliriz. Zaten her kesilen grid envy mobunu sizlere göstermeye çalışacağım. Bu benim için de ekstrem bir durum. Geçen de attığım videoda grid envy farm yapmıştık. Böyle kişi başı 30-40 M arası bir para düşmüştü. Onun videonun altına gelen yorumlarda işte biz farmlayamıyoruz hani o slotlarda tarzı yorumlar gelmişti. Dostlar ben de farmlayamıyorum. Ben normalde bugün gördünüz yani troll, SG, hop, goblin, ağaçlar, yani genelde o tür slotlarda farm geçiriyorum. Böyle nadir bana da denk geliyor. Denk geldikçe de işte böyle videolar arasında denk geliyor. Sizlere gösteriyorum. Yani aynı video bu arada, onu söyleyeyim. Bakın burada her şey duruyor. Bu aldım, CRM'i kazandım. Yani dropları da kontrol edebilirsiniz. Öyle ekstradan özellikle videolara böyle araya sıkıştırıp kayıt alıp açmıyorum yani. Normal şans eseri denk geldikçe böyle sizlere de gösteriyorum. Çok yani ben de bu slotların farmını yapmıyorum, öyle söyleyeyim. Şansımıza bazen böyle denk geliyor. Güzel de oluyor yani, güzel para bırakıyor. Az önce mesela dediğim gibi 5 dakikada 20 M'lik drop almıştık. Bakalım ben bunu da keseyim. Bu şekilde mobların droplarını sizlere göstereceğim. Evet, düşüyor. Attı. Envy'miz taş verdi. Zaten ne varsa bu orta slotta var. Orta slotta az önce de güzel drop almıştık. Yani orta slot güzel davranıyor bize şu an. Bakalım grid'den de taş alabilecek miyiz? Ver oğlum sen de. Sen de ver bize drop'u. Seriyi bozma. Ortası 4'te 4 yapsın. Sen de ver bize. Bozma seriyi. Vermedi bu sefer. <laughs> Grid'den alamadık. Şimdi tekrar Kardinal'e koşuyoruz. Envy'mize geldik. Artık bu kardinal tarafından bir drop gelmesi lazım. Yani sürekli öbür taraftan arkadan drop alıp duruyoruz. Bu kardinal tarafından da bir drop alalım artık. Yani Envy veya Grid bir şekilde bir drop versin artık bize. Geliyor mu? Geliyor mu?
Ve attı. <laughs> Envy'nin attı. Sanırım 3 envy taşı oldu. Yani kişi başı bir tane düşecek şekilde envy almış olduk. Grid'den de bir tane var. Yani tam saymadım, emin değilim ama 3'e 1 olması lazım. Ölme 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 ölme. Bakalım iki tane daha grid falan alırsak böyle, yani kişi başı birer tane taş şeklinde olursa çok tatlı olur. Bakalım bu grid taş atacak mı? Şu an slota bir warrior geldi Gattar diye. Yani acaba bunların saati falan mı? Şimdi slotu böyle bakmaya mı geldi acaba? Yani inşallah öyle bir şey yoktur da rahat rahat şurada biraz daha farmlarız. Greed de düşüyor bu sırada ve greed bir şey atmadı. Şimdi tekrardan Bora Bağlar'a doğru koşturuyoruz. Bu şekilde git gel yapıyoruz. Yani slotun size olabildiğince tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Her mobun sonunda şunu attı veya atmadı tarzı gösteriyorum. Çünkü yani bu oyunun şu an en baba, en kral farm slotu budur. Greed artı envy. Bundan daha iyi bir slot yok şu an oyunda. Yani ben gösteriyorum hani ne sıklıkla drop atıyor, atıyor mu atmıyor mu? Yani bir de biz şu an 3 kişi farmlıyoruz. Bizim farmımız şu an aşırı iyi. Ama yine de hani kaç drop alıyor, oluyor mu olmuyor mu? En azından bir bilginiz olsun diye sizlere de böyle olabildiğince her mob'dan sonra kayıt açıp sizlere göstermeye çalışıyorum. Şimdi ortaya geldik. Ortadakileri de keselim. Bakalım bir şey atacak mı? Emimiz düşüyor. Önden de bir parti Karus meş geliyor. Bize vurmadılar. Şöyle bir tur geri çıkalım. Bir tur geri çıkalım. Tamam, bize vurmadan devam ettiler. Şimdi grid'den devam edeceğiz herhalde. Evet, grid'e başladık. Grid'den bir drop bekliyoruz artık. Hiç grid alamamaya başlamıştık. Atmadı. Yine grid yine atmadı. Ver oğlum taşı. Yani buz artı coin attı. Ne yapıyor? Buz 2.5 desen, gold coin'de 1 M desen 3.5 M atmış oldu envy'miz. Tabi yine de 8 M'in yanına geçmez ama hiç atmaması iyidir. Şimdi grid'e başladık. Bakalım grid bize ne bırakacak? Ver taşı. Ver taşı. Abi grid hiç atmıyor ya. Bir tane grid'den alabildik şu ana kadar. Yani envy güzel atıyor. Güzel davranıyor bize de. Grid'den hiç yüzümüz gülmedi. Sadece bir tane grid taşı alabildik şu ana kadar. Bakalım tekrardan Boro tarafına doğru koşturuyoruz. Düşüyor. Envy düşüyor. Envy atmadı. Bu grid'de drop var. Bu grid bize bırakacak abi. Grid'imiz düşüyor. Ver artık şu drop'u. Yine atmadı abi ya. <laughs> Bunda da yokmuş. Tekrar Kardinal tarafına gidiyoruz. Evet, gidemedik arkadaşlar. Tam Kardinal tarafına gidiyorduk yolda. Parazit artı Spike falan bir şeyler vurdular. Öldük. Şimdi Tom'una düştük. Buradan gidiyoruz Kardinal tarafına. Evet, şu an adamlar geldiler. Bizi basıyorlar kastırmamak için. Ben de şöyle hızlıdan bir ton atayım. Evet, bizim farmımız burada bitiyor sanırım. Şu an humanlar geldi. Az önce kesen Karuslarla bunlar büyük ihtimalle kapışacak. Slot'un PK'sını verecekler.
Yani bizim olayımız da bitti arkadaşlar. <laughs> Greed artı envy farmı buraya kadardı. Dostlar, farmımızı bitiriyoruz. Şu an 3 kişi farmladığımız pay 3 tane buz, 1 tane greed, 3 tane envy, 1 tane IB, 1 tane shard, bir tane de vraş taşı var. Bu Dragon Donlu 4 kişi farmladık. Bir de okçumuz vardı o sıra. Bunu ise 4'e böleceğiz. Şimdi ben arkadaşa vereceğim. Üzerimize ne düşüyor ne ediyor onları da sizlere gösteririm. Toplam yani buradan bize düşecek para ne kadar onları da sizlere gösteririm. 1 buz, 1 M bir de 3M 250K pay aldık buradan arkadaşlar. Dragon hariç sanırım. Yani Dragon donlu saymadık sanırım. Şuradan bir de 1M verdi. Yani 3M'di 4M küsur olmuş oldu bu Gold Coin ile birlikte. Dragon'umuz ayrı. Dragon da satıldıktan sonra pay edilecektir. Bir trade daha geldi. Bir de 5M 750K para aldık. Dragon'un payı olmuş oldu. Bu şekilde toplam 4 kişi farmlayarak bunları kasmış olduk. Şimdi videonun kapanışına geçelim. Bakalım bugün total neler yapmışız. Hep birlikte görelim. Evet dostlar, farmımızı burada kapatıyoruz. Bugün yani iyi kötü birazcık farm attım. Dediğim gibi bu bir 12 saat 10 saat hani ne kastık ne ettik tarzı bir video değil. Normal bir gün takıldım sağda solda. Gerek trollere gittim, gerek hobgoblinlere de gittim, gerek Vrach farmı, bahçe farmı, gerekse AOF farmı, gerek envy greed olmuş oldu. Ağaçları bile denedim. Yani sağda solda neresini boş bulabildiysem orada gittim farmlamaya çalıştım. Gün sonunda şu an şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. JR'den bir tane black, iki tane silver, bir tane de silver bar aldık. Bunların toplam bize getirisi 19M oluyor. 20 tane Magic Hammer kastı. Magic Hammer'lar 250K'ya kadar düşmüş durumda serverda. Yani Magic Hammer'ların değeri birazcık azaldı. 250 çarpı 20 yaptığımızda 5M para oradan geliyor. 31 tane TSM var. 31 çarpı 150K yapıyoruz. O da bize 4M 650K para getiriyor. TS'ler birazcık yükseldi. 150K'dan daha bugün sattım. Yani satılıyor. 150K güzel artış sağlamış oldu TS'ler serverda. Bir tane envy taşımız var. Oradan 8M para alıyoruz. Bir tane Glutton var. Oradan 1M aldık. 2 tane buz 2-300 bu fiyatını sayıyorum. 2-300'de buyu var şu an serverda. Bu fiyattan sayılma 4M 600K yapıyor. Paylanmayan mitril yazdım oraya. Çünkü henüz payı yapılmadı onun. Bunu farmlarken 2 tane mitril, bir tane de dragon çıkarmıştık. Onların satılması lazım. O yüzden onlar paylanmadı henüz. Ama oradan 40-41 M gibi para geçecek elimize. Ben onu direkt 40 M yazdım. 40 M oradan alacağımız var. Nakitte 27 M 300K var karakterin üzerinde. Toplam bu videoda kazandığımız nakit 109 M 550K. Şimdi giderini miderini bilmiyorum. Dediğim gibi o amaçlı bir video değil bu. Normal sağda solda takılarak vakit öldürdüm. Bir tane JR sadece girdim. Şansım ondan da silver bar aldığım için güzel bir JR getirisi elde etmiş olduk. Bayağı şanslı bir video olmuş oldu bu benim için. Yani şanslı bir farm günü olmuş oldu benim için daha doğrusu. Bu video böyleydi dostlar. Eğer hani gelmesini istediğiniz videolar veya işte kanala dair herhangi bir fikriniz vesaire bir şey varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Bugüne kadar desteklediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çok güzel like sayıları geliyor. Videoların izlenmeleri süper. Abone sayısı her geçen gün ciddi manada yükseliyor. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım desteklemeye devam edersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.